AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM lider ve yönetici kadroları eliyle gayrimilli bir mutabakat cephesi ilan etmişlerdir. Normalleşme çağrılarıyla başlayan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu niteliklerini ahlaksızca sorgulama cüretiyle devam eden süreç, dün itibariyle yanına İmralı ve Kandil katillerini de alarak büyük Türk milletinin varlığına açıkça savaş ilan edilmiştir. Ben başkaları gibi ne anlama geldiği belli olmayan televizyon programlarında ve gazete köşelerinde acaba ne demek istedi, ne yapmayı amaçlıyor türünden tartışmaya açık cümleler kurmayacağım. Oldukça net, oldukça açık ve mümkün olduğu kadar kısa konuşacağım. Cumhuriyetimizin 101. yılına bir haftamız var. Bizim ise kaybedecek bir dakikamız bile yoktur. Çünkü ihanet çemberi artık alabildiğine genişlemiş ve hayat sahamızı öylesine daraltmıştır ki son bir organize darbeyle tamamen nefessiz bırakabileceğimiz bir sürecin içine itilmiş bulunuyoruz. Tarihe mal olmuş ve tarihin her döneminde var olmuş çok büyük bir milletin tarihte ilk defa devletini kaybetmesi tehdidi ve tehlikesidir karşımızda duran. Kısaca yüz yüze olduğumuz şey 106 yıl önce yaşadığımız işgal günlerinden farklı olarak düşmanın sancağıyla, ordusuyla gelip mermisini ve süngümüzü kalbimize nişanlaması değildir. Türk'ü Türk'ün sancağıyla, Türk'ü Türk'ün sözüyle vurmaktır söz konusu olan. Ve Allah yukarıda şahit, bu ülkenin geleceğini, bu milletin istikbalini, bu devletin bekasını Devlet Bahçeli'ye karşı savunacak olmak rüyamda bile göremeyeceğim bir şeydi. Türk devletini bölme planlarının taşeronunu, yani İmralı canisi bölücü başını Gazi Meclis'e davet edecek kadar delirmişlerdir.
Delilik, dün izlediğimiz kalkışmayı anlatabilecek en hafif tabirdir. Çünkü ağızlarından eksik etmedikleri Türk milliyetçiliğini Türklüğe ihanet ile bu kadar yakınlaştırabilmenin, bunu göze alabilmenin ve kulaklarına ezanla okunmuş o büyük isimlerini böylesine kirletebilmelerinin başka bir izahı olamaz. Cumhuriyetin kuruluş felsefesinin, yani Türk milliyetçiliğinin düşürülmek istendiği bu durumun başka bir izahı olamaz. Bebek katili ve terörist başı meclise gelip de demin grup toplantısında konuşsunmuş. Terörün bittiğini ilan etsinmiş. Haydi oradan. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisi. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğu yer. Burası milli egemenliğin yegane tecelligahı. Bizim cesetlerimizi çiğnemeden bu cani başı bu meclise giremez. Hatırlıyorsunuz değil mi? Erzurum meydanında Sayın Devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan'a ip atarak ben asamadım, asabiliyorsan sen as demişti. Buradan Devlet Bahçeli'ye sesleniyorum. Abdullah Öcalan'ı asamadınız ama bu büyük milletin hayallerini astınız. Bu büyük milletin anılarını yok ettiniz. Bu büyük milletin geleceğini kastettiniz. Al şimdi bu ipi baş köşede başının ucuna as. Üç hilali bu ihanete araç kılanlar gibi altı oku da bu gayrimilli mutabakata katmak gafletinde olan 31 Mart'ta seçmenin gösterdiği teveccühün ve verdiği mesajın mahiyetini anlamadan Mustafa Kemal'in aziz hatırasını, Cumhuriyeti ve üniter devleti kumar masasındaki bir miras yedi gibi harcamaya yeltenen bir Cumhuriyet Halk Partisi yönetimiyle de karşı karşıyayız. İmralı'da ittifak kuranları görünce iktidar trenine binmek telaşına kapılmış ve Diyarbakır'a gitmek için Edirne'den izin alacak kadar şaşırmış ve küçülmüşlerdir.
Adeta toplumda gözlenen cinnet halini yakalayıp hatta geçerek Mustafa Kemal'in ve aziz yüz binlerce şehit ve gazimizin fikirlerini ve ömürlerini her bir tuğrasına harç diye kattığı bu devleti, cumhuriyeti babalarının bahçesinden kopardıkları bir meyve gibi ikrama kalkışarak, kurbanda dağıtılan et misali pay etmeye girişerek, unuttukları zekatı verir gibi üleştirmeye çalışarak nihai yıkım planının yeni bileşeni olduklarını ispat telaşına girmişlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın günlerdir, haftalardır havaya bakıp ıslık çalması ve bugün bölücü başına imtiyaz yarışında ben de varım hezeyanı lanet okunacak bir iktidar hırsıdır. Devlet Bahçeli'ye cevap veriyor. Verdiği cevaba bakın. El yükseltiyormuş. Türkiye kumar masası mıdır?